Her futbolcu sahada bir hikaye anlatır. Kimi hızıyla, kimi tekniğiyle, kimi de azmiyle. O bunların hepsi. Anlattığı hikayeyi tek bir kalıba sığdırmak zor. Karşınızda Leroy Sane. Almanya'nın küçük bir şehrinden yükselen bir hikaye bu. Kömür madenlerinin, çelik fırınlarının, tozun, dumanın içinde futbola adanmış bir şehir. Burada gösterişten uzak ama inançla dolu sokaklarda başladı hikayesi. Annesi olimpik jimnastikçi Regina Weber. Babası Senegal futbol efsanesi Süleymane Sane. Belki de kaderi anne ve babasının evliliğiyle çoktan yazılmıştı bile. Dünya 96 yılına yeni girmişken Sane ailesine sporcu genlerinin mükemmel birleşiminden doğmuştu Leroy. Futbola da 5 yaşında bu sanayi şehrinin sokaklarında top koşturarak başladı. Schalke 04 onun ilk büyük sahnesiydi. Genç yaşına rağmen hızı, top tekniği ve birebirdeki yeteneğiyle dikkatleri üzerine çekti. 2014'te de profesyonel oldu. Profesyonel olduktan bir yıl sonra 10 Mart 2015'te Şampiyonlar Ligi'nde bu sefer büyük bir sınavı vermek için çıktı sahaya. Karşısında bir önceki yılın şampiyonu Ronaldo'lu, Benzema'lı, Rodriguez'li Real Madrid vardı. Belki de ilk kırılma noktasını bu maçta yaşadı. Maç hızlı başladı. 20. dakikada Christian Fuchs ile 1-0 öne geçen Schalke, 25 ve 45'te gelen Ronaldo'nun golleriyle 2-1 geriye düştü. 40'ta Schalke'li Huntelaar skoru eşitledi, ardından Benzema gecikmeden cevap verdi. 57. dakikaya gelindiğinde 19 yaşındaki genç Leroy ceza sahası dışından harika bir gol attı. Adeta Avrupa oyuncu vitrinine ben de buradayım mesajı vermişti. Mesaj yerine ulaşmış olsa gerek ki yeteneği çok geçmeden Avrupa'nın büyük kulüplerinin ilgisini çekmeye başladı. 2016'da futbolun dahi hocası Pep Guardiola onu Manchester City'ye getirdi. Bu Sané'nin kariyerindeki ikinci büyük kırılma noktasıydı. Leroy hocasının güvenini de boşa çıkarmadı. Premier Lig'de fırtınalar estirdi. City'nin şampiyonluklarında kilit rol oynadı. Hızına, çalımlarına ve bitiriciliğine kimse yetişemiyordu. Özellikle 2017-2018 sezonunda Premier Lig'de yılın genç oyuncusu seçilmesi onun ne denli büyük bir etki yarattığının en somut kanıtıydı. O sadece bir kanat oyuncusu değil, sahanın her yerinde hissedilen ve oyunun akışını değiştiren bir güçtü.
Ancak başarıyla dolu her hikayenin bir de karanlık tarafı vardır. Üçüncü kırılma noktası. Tarih 5 Ağustos 2019. Leroy'un hıza alışkın bedeni bir anda durmak zorunda kaldı. O gün Liverpool'a karşı ilk 11'de oyuna başladı ve aslında her şey çok güzel gidiyordu. Aradan 10 dakika geçtikten sonra kendini yerde buldu. 218 gün boyunca sahalardan uzak kalacağı dönemin ilk anı resmen başlamıştı. Ama o buna rağmen pes etmedi. Azimle, istikrarla çalıştı. İyileşmek için ne gerekiyorsa yaptı. Nihayet 218 günlük özlemin son bulduğu o gün geldi. Leroy sakatlıktan çıkmış ve oynamaya hazırdı. 22 Haziran 2020'de Burnley'e karşı oynanan maçta maça sonradan girerek 11 dakika daha City formasıyla maç yaptı. Fakat dile kolay 218 gün sahalardan uzak kalmıştı. Manchester City gibi bir takımda oynuyorsanız 218 günlük bir ara aslında ayrılığın habercisidir. Bazen de geçen güzel günlerin hatırına birlikteliği bitirmek ve yeni başlangıçlara yelken açmak daha hayırlıdır. Öyle de oldu. Dördüncü kırılma noktası. Sane için eve dönüş vakti gelmişti. Aynı yılın Temmuz ayında bu kez onunla bir süredir ilgilenen Almanya'nın en büyüğü Bayern Münih'e transfer oldu. Futbol dünyası bu kadar uzun süren bir sakatlığın ardından Leroy için umutsuz yorumlar yaparken o evinde eski formunu yeniden yakaladı. Geçen yıllarda takımına önemli şampiyonluklar kazandırdı ve Şampiyonlar Ligi'nde de sergilediği performansla Avrupa'nın en büyük kulüplerine karşı bitmediğini, yeniden başladığını gösterdi. Leroy bu süreçte sadece bir futbolcu olarak değil, bir insan olarak da büyüdüğünü, azmin ve geri dönüşün somut bir sembolü haline geldiğini kanıtladı. Ve son kırılma noktası. Şimdi Leroy'un kariyerinde yepyeni ve heyecan verici bir bölüm başlıyor. Galatasaray. Bu transfer sadece Süper Lig rekabeti için değil, Leroy Sané'nin de kariyeri için büyük bir meydan okuma. Türk futbolunun ateşli taraftarının önünde Süper Lig'in rekabetçi ortamında bambaşka bir mücadeleye atılıyor. Bu onun kariyerindeki belki de en farklı kırılma noktası olacak. Yeni bir lige adaptasyon, yeni bir kültür ve yepyeni bir başarı hikayesi yazma fırsatı. Leroy Sané'nin hikayesi sadece bir futbolcunun değil, aynı zamanda bir ailenin mirasının, kişisel mücadelenin, bitmeyen azmin ve futbola duyulan saf tutkunun hikayesi. O her topa dokunduğunda sadece bir oyun oynamıyor. Aynı zamanda sahadaki performansıyla milyonlarca insanın hayallerine ve duygularına dokunuyor. Başarır mı bilemem ama eline yüzüne bulaştırmayacağı kesin.